İyi akşamlar arkadaşlar. Efsun Tarot'a hoş geldiniz. Tam şu anda size karşı duygu ve düşünceleri nelerdir? Şu an ona bakmak istedim bu gece. Tam şu anda size karşı ne duygular besliyor? Şu anda düşüncenizde olan kişi size karşı bakın. Size gelmek istiyor, size gerçekten sizi üzmüşse bile sizle barışmak istiyor. Yani Allah'tan bunu diliyor. Yani bir fırsat olsa da barışsam dediği zamanlar şu an. Şu an barışmak istiyor. Eğer küsseniz, aranızda iletişim yoksa, iletişim olmayanlar için barışma geldi. Bir bakayım. Tekrar bir kart daha çekelim hemen. Evet, size gerçekten bir hediye ile gelmek istiyor. Küsseniz, şu anda gerçekten konuşmuyorsanız size bir hediye ile gelmek istiyor. 20'li yaş enerjisidir, prens enerjisi. Gerçekten kalben size bir çocuk gibi saf bir aşkla bağlı arkadaşım bu kişi. Sizi hediyelere boğmak isteyen biri var. Hediyelerle gelecek. Bir bakalım. Şu anda ne düşünüyor? Size hediye almayı düşünüyor arkadaşım. Sizle barışmak istiyor. Bir bakalım. Evet, mutsuz. Sizle görüşmediği zamanlarda mutsuz oluyor. Gerçekten ne olursa olsun. Yani arkadaşlarıyla hadi çıkalım desek, dolaşalım deseler, yani dolaşmak bile istemiyor arkadaşım sizsiz. Sizi çok seviyor. Şu anda, tam şu anda sizin için ne düşünüyor? Bakalım. Evet, sosyal medyadan sizi stalkluyor olabilir şu an. Şu an sosyal medyanıza bakıyor olabilir. Ben burada bir ayrılan, yani ayrılmış, yakın zamanda ayrılmış ama birbirlerini seven bir çift izlenimi bıraktı. Yani bu açılım bana. Sosyal medyadan sizi takip eden biri. Gerçekten gizli gizli de sizi stalklayan biri. Sosyal medyadan sizi stalkluyor arkadaşım. Gizli gizli de olsa size bakan biri veya sizin gerçekten hayranınız olan biri olabilir. Hani hiç kimse yoksa hayatınızda biri sizi gerçekten sosyal medyadan araştırıyor ve stalkluyor arkadaşım şu an. Evet, ama yani dengeyi bulacak. Yani çok bakıyor çünkü sizi gerçekten stalkluyor arkadaşım. Yani gerçekten dengesi bozulmuş. Bakalım. Bir kursta filan tanışmış olabilirsiniz veya tanışacak olabilirsiniz. Yani bir kurs almadır bu. Bankacı olabilir ya da siz bankacı olabilirsiniz. Parayla ilgili muhasebe işleri filan olabilir. Yani işi muhasebecilik olabilir. Yani parayla ilgili iş yapabilirsiniz her ikiniz de veya kendisi bir parayla meşgul olabilir. Yani yatırımcı olabilir. Yani maddesel olarak gerçekten parayı döndürebilen biri veya bir kurs alıyorsunuzdur. Kursta sizi görmüştür. Yani sizin peşinizde o yüzden bırakmamış olabilir.
Evet, ne düşüneceğini bilemiyor bakın. Yani size gelse mi, gelmese mi? Yani çok kararsız. Tam şu an gerçekten sizi, bakın Boğa burcunun kartıdır. Gerçekten sizi düşündüğü zaman onun dünyasına güzellikler getiriyorsunuz, hoşluklar getiriyorsunuz. Size çok çekilen biri var burada. Sizi dişi enerjisi olarak, dişil enerjisi olarak beğenen birisi var. Fiziken sizi çok beğeniyor. Duruşunuzu çok beğeniyor. Yani bir sizin duruşunuzu, dişi duruşunuzu da çok seven biri var burada. Evet, fırsat kolluyor. Size gelebilmek için, açılabilmek için fırsat kollayan biri var. Gerçekten size şöyle sizi yemeğe götürebilir, sizi gezmeye davet edebilir, sizi bir turla gezmeye davet edebilir. Yani maddesel olarak sizi duygularıyla değil de böyle hani ne diyeyim, maddi imkanlarla sizi elde etmek isteyebilir. Yani maddi imkanlarını kullanarak sizi mutlu etmeye çalışan biri. Yani sevgisini bu şekilde göstermeye çalışan bir arkadaşım bu. Sizin mutlu olmanızı istiyor. Yani sizi yani lükse boğarak, yani istediğiniz o çantayı, o istediğiniz o elbiseyi neyse işte alarak sizi mutlu edebilecek biri. Yani <laughs> sizi gerçekten hediyelere boğmak isteyen birini gördüm. Çok hoş, gerçekten güzel bir açılım çıktı. Şu anda ne düşünüyor sizin hakkınızda? Rakiplerimin çok olduğunu düşünüyor. O yüzden size çok büyük gerçekten sevgiyle bağlı. Bakın gerçekten peşinizde koşanınız bol arkadaşım. 5 kişi birden sizin için kavga ediyor burada. Öyle görünüyor. Bir bakalım. Evet, yine de temkinli davranıyor. Yani rakiplerine karşı üstün olabilmek için temkinli davranan biri, davranmak isteyen biri. Şu anda, tam şu anda sizin için ne düşünüyor? Evet, nişan, tören, yani bu nişandır, kınadır, düğündür, böyle açık havada, bakın bahçede. Yani sizin için güzel şeyler düşünüyor. Bir yemeğe götürmek isteyebilir. Açık alanda bir yemek yiyebilirsiniz. Bir yemek teklifiyle gelen biri olabilir burada. Yemek teklifi, yani yemeğe çıkarmak isteyebilir. Yani tam şu anda sizi bir yemeğe mi çıkarsam, orada mı itiraf etsem, hani o tür şeyler düşünüyor olabilir şu an. Son kartımız. Evet, zafer kazanmak istiyor. Size açılmak istiyor arkadaşım bu. Gerçekten bu insan size açılmak istiyor. Ama gerçekten kendisi yani duygularını ifade edemediği için kendine bu çok zor gelecek. Çok zor gelecek. İçimden geldi. Bir tane daha açmak istiyorum. Sorumlulukları çok ağır. Gerçekten ağır bir iş yapıyor olabilir. Gerçekten sorumluluklarını, yani sorumluluğu ağır bir işle uğraşabilir. Yani dediğim gibi bankacı, bir banka müdürü olabilir. Yani ağır bir işi var arkadaşım. Çok ağır bir işi var. Gerçekten yani dolandırılmaya gelmeme, yani dolandırıcılık gibi hani şeylere yani maruz kalmamak için çok ağır bir işle uğraşıyor. Çok temkinli davranması gerekiyor. Yani yaptığı meslek gerçekten zor bu kimse.
Evet, sizi gerçekten bakın size dokunmak istiyor. Yani bakın size gerçekten yani bu benim hayatımın aşkı dedi, yani hayatımın aşkı diyor. Yani biraz da yani size dokunmak istiyor. Yani gerçekten size çok çekilen bir insan var burada. Yani hep yanımda olsun, sarılayım, dokunayım, hani güzel vakit geçireyim diyen bir insan var burada. Şu anda bunu düşünüyor. Evet, maddi fırsat bakın. Gerçekten sizi yani maddi anlamda hediyeler alarak, sizi bir yerlere götürerek, yani sevgisini öyle ifade edebilen biri çıktı burada arkadaşım. Şimdilik açılım bu kadar. Enerjin uyuyorsa, sevdiysen bir emoji ile destek olursan bu videoların daha çok gelmesini, devamının gelmesini sağlarsın canım arkadaşım. Kendine iyi bak, iyi geceler diliyorum.